Yakutiye Medresesi Erzurum Cumhuriyet Caddesi üzerinde bulunmaktadır. Medrese bin üç yüz on yılında İlhanlılar tarafından yaptırılmıştır. İlhanlı mimarisinin izlerini taşıyan medrese, Anadolu'daki kapalı avlulu, dört eyvanlı medrese tipinin son örneklerinden birisidir. Eyvan, üç yönden kapalı, bir yönden dışa açılan mimari mekan demektir. Medresenin girişinde büyük çift kanatlı kapı yani porta adlı mimari kullanılmıştır. Portanın kuzey ve güney yüzlerinde çift başlı kartal ve çift aslan kabartmaları görülmektedir. Bu armalar İlhanlı sanatının bir örneğidir. Kesme taştan yapılan medresenin basık kemerli ve oymalı portalinde kabartma Arapça silüs yazılı bir kitabe bulunmaktadır. Lala Paşa Camii bin beş yüz altmış iki yılında Kıbrıs Fatihi olan Lala Mustafa Paşa tarafından yaptırılmıştır. Caminin Mimar Sinan tarafından yapıldığı kabul edilmektedir. Şehir merkezinde bulunan yapı aslında bir külliye olarak kurulmuştur. Külliye bir caminin çevresinde camiyle birlikte kurulmuş medrese, imaret, sebil, kitaplık, hastane gibi yapıların bütünüdür.
Caminin iç ve dış pencere alınlıklarında çini panolar bulunmaktadır. Fakat bunların bir bölümü düşmüştür. Caminin kuzeybatı köşesindeki minare ise bölgesel özelliklerden dolayı kısa tutulmuştur. Ortadaki ana kubbe dört büyük ayak tarafından taşınmaktadır. Dört yanda yarım çapraz tonozlara yer verilmiştir. Tonoz, bir kemerin aralıksız devam etmesiyle oluşan örtü biçimidir.
Cümleten hoş sefa geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. İçinde bulunmuş olduğumuz camimiz Erzurum'un en eski tarihli ve en büyük camilerinden birisi. bin yüz yetmiş dokuz yılında Saltuk Beylerinden Ebu'l-Fetih Muhammed Nesuhiddin Efendi bu cami-i şerifi cami olarak inşa ettirmiş. Mimarının ismi Saltuk Kızıl Hasan Mehmet Efendi. Saç ve sakalı koyu sarı olduğu için Kızıl lakabıyla anılmış. Camimizin yüz ölçümü iki bin iki yüz on altı metrekare. İç alanı iki bin metre, kapasitesi altı bin kişi, dört bin beş yüz kişi rahatlıkla namaz kılabiliyor. Mimari özelliklerinden bu görmüş olduğunuz ahşap kubbe orijinal. sekiz yüz otuz bir yaşında. Faydası nedir? Her taraf taştan, bura niye ağaçtan? Yıkıldı da sonra mı yapıldı? Akla gelen suallerden biri olabilir. Bu kubbenin yapılış şekli yöresel olarak şöyle adlandırılır. Kırlangıç örtüğü, yani kırlangıç kuşunun yuvasının tersi anlamına gelen bir ifade. Faydası nedir? Faydası yerde nem koymaz, havalandırmayı sağlar ve bu nedenle camimizde nem olayı olmadığı için rahatsız edici bir koku da camimizde yok bu kubbe sayesinde. Bu kubbenin taşıyıcısı olan dört tane sütuna fil ayağı diye hitap ediliyor mimar lügatiyle. Şu karşı tarafta görmüş olduğunuz iki tane yuvarlak pencereye de fil gözü deniyor. Bu yuvarlak pencerelerin sol taraftaki güneydoğuya, sağ taraftaki güneybatıya meyilli olmakla beraber her ikisi semaya münhazır. Yani gökyüzüne bir bakış açısı var. O nedenle caminin içerisine projektör tutulmuş gibi ışık saçıyor. Başka bir önemli görevi daha var. Öğleden önce sol taraftaki pencerenin önünde güneşin şölesi yere isabet eder, elipsi şekildedir. O elipsi şekil yavaş yavaş mekanını bulur. Tam daire olduğu zaman Allahu Ekber der, öğlenin ezanı okunur. İkindiden evvel bunun önünde öyle bir oluşum olur. O da elipsi şekildedir. O da yavaş yavaş toparlanır, mekanını bulur. Daire olduğu an ikindinin vakti gelmiştir. Caminin yapıldığı tarihte Taşınır saat olmadığı için mimar bu inceliği lütfetmiş, bize iki bilinmeyen vakti armağan etmiş, mekanı cennet olsun. Kıble duvarında üç tane mihrap görüyorsunuz. Biri sağda, biri solda, biri ortada. Ortadaki İmam Efendi'ye ait malumunuz. Sağ ve soldaki mihraplara da mehrabiye deniliyor. Onların da önüne birer tane kayyım dediğimiz müezzin yardımcısı konarak İmam Efendi'nin tekbirlerini tekrarlamak kaydıyla cemaate duyurmaya çalışmışlar. Her ne kadar camimizin akustik ses iletişimi varsa da bu işleme ihtiyaç görülmüş. Lütfeder benim istikametimde durup da aşağıya doğru bakarsınız da kırk yedi sütunun altı, dört tane bu yönde, dört de karşıda sekiz tanesi harikulade bir yapıma sahiptir. Buradan aşağı bakıldığı zaman her sütunun on beşer santim ileriye doğru çıkıntılı olduğunu göreceksiniz. Bununla mimar İmam Efendi'nin sesini caminin içinde U şeklinde dolandırmaya muvaffak olmuş. Yani günümüzdeki üniversitelerdeki, amfilerdeki ses iletişim işlemini ecdat sekiz yüz otuz sene önce karataşlarla icra etmiş. Buna da gönlü razı gelmemiş altı bin kişi cemaatin nefes alıp vermesi bile İmam Efendi'nin sesine bir engel teşkil eder kaygısıyla orta yere, tam caminin ortasına mukarnas kubbeyi koymuş. Mukarnas kubbe sanat tarihinde menşur olan bir örtü şekli. Bu mukarnas kubbenin sayesinde ses en az on misline çıkarak caminin içinde her tarafa net ses olarak yayılmaya muvaffak olunmuş. Buradaki bu mukarnas örtünün Türkiye'mizde benzeri yok efendim. Sadece Erzurum Ulu Camisi'ne has ve önemli bir örtü şekli. Bu görmüş olduğunuz girinti ve çıkıntılar, motif diye e, andığımız girinti çıkıntılar tamamen matematiksel olarak inceden inceye hesaplanmış ve ondan sonra dizayn edilmiş. Camimizin enlemine baktığımız zaman halımızın çizgileri düz. Fakat mimarımızın sütunları bize göre hiç düz değil. otuz santim, yirmi santim ileride geride. Bununla sekiz yüz otuz bir sene önce depreme mukavemeti kazandırmış, üstündeki yükün taksimatını yapmış. Beş tane kapısı var camimizin. Üç tanesi kuzeye, ikisi doğuya açılıyor. Bunda bir mana aramak yersiz olur. Rahat girilsin çıkılsın diye. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Cami Sultan dördüncü Murat zamanında yiyecek deposu olarak kullanılmıştır. Camideki kitabelerden anlaşıldığına göre değişik tarihlerde beş kez onarılmıştır cami. Erzurum Valisi Hüseyin Paşa bin altı yüz otuz dokuzda, Ali Efendi bin sekiz yüz yirmi altıda camiyi onarmıştır. Bunu bin sekiz yüz elli sekiz bin sekiz yüz altmış yıllarında yapılan onarımlar izlemiştir.
Bu onarımları belirten kitabeler de camiye yerleştirilmiştir.